Merhaba arkadaşlar, Müzik Yapalım kanalından ben Uğur. Bir önceki dersimizde beat'e bir giriş yaptık arkadaşlar. Ne yaptık? İzlemişsinizdir. Piyanomuzu, akorlarımızı yazdık arkadaşlar ve bir tane de melodi bulduk. Ne yapmıştık? Şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Bakın. Evet, akorlarını yazdık arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ben demiştim, önce ben akorlarını yazıyorum, sonra melodisini buluyorum, ona göre ilerliyorum arkadaşlar. Şimdi akorumuzu yazdık, melodimizi de yazdık. Bir önceki dersimizde bunu uzun uzun anlatmıştım zaten, nasıl bir giriş yapabiliriz diye. Şimdi arkadaşlar bas yazacağız. Bas yazmamız için arkadaşlar ben önce bakın enstrüman ekliyorum arkadaşlar. Instrument'ten bir tane sample one ekliyorum. Sample one. Sample one'ı buraya atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içine bir tane sample one'ın 808 bas attım arkadaşlar. Fa üzeri yaptığım için arkadaşlar bunu 808 fa bir tane ses buldum arkadaşlar. Şimdi bunu ne yaptım? Gördüğünüz gibi şu bölümden işte fa'dan gördüğünüz fa kök notası olmak üzere bir buraya biraz çektim. Bir de buraya çekerek klavyeye yaydım arkadaşlar bunu. Şöyle göstereyim. Bakın. <clears throat> Bakın basıyorum klavyeye. Siz belki duyamayabilirsiniz. Şöyle biraz açabilirim. Bakın. Gördüğünüz gibi bir tane 808 kit açtım. Bizim akorlarımız neydi arkadaşlar? La minör vardı. Bir de fa majör akorumuz vardı arkadaşlar. Bakalım basımıza ne yapmışım? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Gördüğünüz gibi. Fa ile başladığım için arkadaşlar ne yapmışım? Ay, la ile başladığım için la koymuşum arkadaşlar. Bir de fa koymuşum. Araya da şöyle süslemişim. Ra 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 diye bir bakalım şimdi. Bir dinleyelim arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar basımızı bu şekilde yazdım. Dinleyelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bir piyano ile birlikte dinleyelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi basımızı yazdık. La ve fa üzeri yürüyorum arkadaşlar. Şimdi basımızı da yazdıktan sonra ben bunları arkadaşlar biraz önceden yazdım, yoksa video çok uzun oluyor. Ama böyle anlatıyorum. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Takıldığınız yerlerde yoruma yazarsınız ne yaptığına dair. Ben de size cevap vermeye çalışırım. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Bir tane de Nexus açmışım. Pad altına şöyle güzel bir pad yazdım arkadaşlar. Gene ne yaptım? La minör akoru. Bir de fa majör akorunu ekledim arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptım. La minör. Gördüğünüz gibi Nexus'tan neyi seçmişim arkadaşlar? Pad bölümünden Bell Pad 1'i seçmişim arkadaşlar bu proje için. Şöyle bir dinleyelim. Bakın. Çok güzel. Şimdi hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Ne yaptık? Şunu da göstereyim notalarını. Bakın. La minör. Şöyle bir hafif bir geçiş. Gene fa majör. Hafif bir geçiş. Sonra kopyalamışım zaten. Bunlar aynısı zaten. Şimdi bir bakalım ne yapmışız. Üçünü bir dinleyelim şöyle. Solo ile birlikte. Şuradan alayım mesela. Yavaş yavaş arkadaşlar altı doldurarak ilerliyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapmışım son olarak da? Kontağı açmışım arkadaşlar. Bir tane gitar eklemişim buraya. Gitarda arkadaşlar <clears throat> White Open A diye bir tane akor atmışım buraya. Gene akorlarını yazmışım. Gördüğünüz gibi la minör, fa majör arkadaşlar. Burada bir ritim atacak. Yine kontaktan bulduğum bir ses. Şimdi arkadaşlar hep beraber son haline dinleyelim. Ondan sonraki bölümde drumlarını yazarız. Gene çeşitli düzenlemeler yaparız. Bunu 4 bölüm halinde ya da 4-5 bölüm halinde, belki daha kısa sürer mi bilmiyorum ama bakacağız arkadaşlar duruma göre. Şöyle bir dinleyelim. Yo yo. Müzik Yapalım kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde beraber yapacağız. İnşallah bu beat biterse mixini masteringini de yaptıktan sonra içinizden birine ben okutmayı düşünüyorum. Bunu konuşacağız arkadaşlar daha sonra. Bir videoda anlatabilirim ben. Bu belki bir çekiliş gibi, bir hediye gibi arkadaşlar verebilirim. Ama böyle yayınlamayı düşünmüyorum. Hani free beat olarak yayınlamayı düşünmüyorum arkadaşlar bunu. Çünkü biraz güzel olmaya başladı. Yani aranızdan söz yazan varsa falan buna bir söz yazıp vokallerini falan da ben düzenlerim. Mixini falan yaparım. Beraber inşallah bir çalışma yapmış oluruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoların devamı için abone olmayı, yorum yapıp like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.